Son kullanma tarihi kaç? Bugün kaç? on üç. Bunun rafta ne işi var? Yapmayın arkadaşlar, yapmayın ya. Bunları vatandaşa yedirmeyin. Son kullanma tarihi geçmemişlerle geçmişleri karışık veriyorsunuz. Bilerek yapıyorsanız büyük bir vebal. Bilerek yapmıyorsanız büyük bir ihmal. beşinci ayın on ikisi iki bin yirmi beş son kullanma tarihi. Bugün kaçı? Doğru mu? Bugün on üçü. Tarih.
On iki.
Bunun rafta kalması doğru mu? E niye almadık bunları? Yoğurt son tükenme tarihi geçmiş. Yoğurdun. Bu yoğurtları bir kaldır bakayım sen. Son kullanma tarihi geçmiş olan yoğurtları masaya bir al sen. Ceza yazıldı mı hiç buraya?
Seviye.
Ne cezası?
S K.
Yine aynı mı? Burayı kapatacağız o zaman. Bu neymiş ya? Son kullanılı tüketim tarihi. Dördüncü ayın yirmi yedisi diyor ya. Zabıta müdürümüze diyelim burayı iyice bir arasınlar. Şu üç tanesi zaten biz böyle geçerken uğradık, tespit ettik. Başkaları olabilir. Alo, selamünaleyküm. Burada esnaf ziyareti yapıyorduk. Aşağıdan başladık, birkaç esnafa uğradık. Geçerken şu A yüz bir ile ilgili de bana zaman zaman şikayetler geliyordu.
Merhaba başkanım.
Bir de A yüz bire bakayım dedim. Ee, böyle ayaküstü üç tane ürün, ürün buldum. Farklı ürün, üç farklı ürün. Burayı kapatıyoruz ve buraya kapama cezası veriyorsunuz, yazıyorsunuz, tamam mı? Ge- geliyorsunuz hemen buraya.
Anlaşıldı Sayın Başkanım. Derhal işlemlere başlıyoruz. Sayın Başkanım, derhal geliyoruz.
Buraya zabıta olarak işlemlerinizi yapın. Tüm ürünleri de denetleyin.
Anlaşıldı Sayın Başkanım.